Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Umarım iyi çalışma geçiriyorsunuzdur. Şimdi sizlerden gelen kimya sorularını her zaman olduğu gibi çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. XO bileşiğin tepkimeleri aşağıda verilmiştir. Buna yani hangileri doğrudur demiş. Gördüğünüz gibi HCl ve NaOH var. Asit ve baz özelliği gösteren iki madde. Bunlardan XCl, NaXO2 gibi şeyler oluşmuş. Sonra su oluşmuş. Buradan aklımıza asit baz tepkimesi gelebilir. Hem asit hem de bazla tepkime gösteren maddeleri bildiğiniz gibi biz amfoter diyoruz. O yüzden XO bileşiği amfoter oksittir diyebiliriz. Çünkü oksijen de var. O yüzden oksit oluyor. X toprak alkali metalidir demiş. Toprak alkali metali değildir. Amfoter bir metaldir. Toprak alkali metaller 2A grubundaki metallerdi. Amfoter metallerse alüminyum, berilyum, çinko, gümüş, krom ve kalay gibi elementler amfoter metallerdi. XCl ve Na2XO2 tuz bileşiğidir. Evet. Amfoter metallerin asit ya da güçlü bazlarla verdiği tepkimelerde onun tuz bileşiği artı su oluşur. O yüzden cevabımız E şıkkı oldu. Şimdi sorumuza geçtik. İşlemler ayrı ayrı uygulanabildiğine göre X ve Y ile gösterilen yiyecekler aşağıdan hangisidir diye sormuş. Alfa açısını arttırabilmek için diye soruyor. Ben bu soruyu önceden bir bakmıştım. Biraz mantıksız buldum soruyu. Çünkü değiştirdiği şeyi buralara yazınca saçma bir soru ortaya çıkıyor. Direkt A şıkkı doğru cevap. Oradan A doğru cevaptan gitmeye çalışalım bence. Mantığını anlayalım. X'e V, buraya T yazdığımızda hemen formülü yazalım. P eşittir N R T. R sabit bir sayı zaten. Burada da sabit basınçta gazın mol sayısını arttırmak. Mesela basıncımızı da eledik. V N çarpı T ile pardon T ile orantılı oldu. Buradan da sabit basınçta gazın mol sayısını arttırdık. Grafikte de V ve T var. Mol sayısını arttırırsak gördüğünüz gibi şöyle sayı verelim isterseniz. 2 olsun, 1 olsun, 2 olsun. Mesela mol sayısını 2 yaptık. Buradan 2 çarpı 2 burada 4 oldu. Bunun da sabit olduğunu sayalım. 2 çarpı 2 4 oldu. Örneğin böyle olan grafik V'nin karşısında artma yaşandığı için şöyle bir grafik olacak. Bu yüzden alfa açısı artacak. Ve bu şekilde artacak. Çünkü diğerlerinde örneğin basınç yapmış.
PT yaparsak sabit basıncı gazın mol sayısını arttırmak diyor. Basınç sabit. Grafikte de sabitlik değişken var. Biraz saçma geldi o yüzden soru. Ama siz şunu öğrenirseniz yeter. Şuradaki eşitlik bir daha yazayım. N çarpı T yazalım. Burası arttı. V'nin karşısı arttı. O yüzden burada verdiğimiz V daha çok V'ye doğru kayacak. Çünkü değeri arttı. O yüzden alfa açısı da artacak. Soruyu böyle yapalım şimdilik. Cevabımız A oluyor. Kardeşim bir kapta gerçekten tepkimesi dengedeyken kapta 4'er mol X ve Y gazları ile 1 mol Z gazı bulunmaktadır. Buna göre aynı sıcaklıkta kaba kaç mol Z gönderirse yeni kurulacak dengede X gazının mol sayısı 8 olur diye sormuş. İlk önce dengeyi bulalım biz, KC'yi. Zaten KC neydi? Ürünler bölü girenlerin derişimi. Z'nin derişimine litreye 1 diyelim. Sonuçta birbirini götürecek litreler göreceğiz. Litreye 1 diyelim. 1 mol Z gazı bulunuyormuş. Karesini alıyoruz başta iki sayı olduğu için. Şöyle göstereyim. Z'nin molaritesi kare bölü X'inki çarpı Y'ninki. Şöyle yapalım. 4 çarpı 4 bunların molaritesi dedik. Buradan KC'yi 1 bölü 16 bulduk. Aynı sıcaklıkta kaba kaç mol Z aynı sıcaklıkta dediği için dengemiz KC'miz değişmeyecek aynı sıcaklıkta dediği için. Yeni kurulacak dengedeki X gazının mol sayısı 8 olur diyor. 4, 4 yazalım, 1 yazalım. Buraya belli bir miktarda şey göndermişiz. Z göndermişiz. Ve buraya 4 mol gelmiş. Buraya 4 mol gelmiş. Çünkü bunların ikisine katsayısı 1. O yüzden ikisi de 8'er mol olmuş. Buralara 4 geldiyse 2 sabit sayısı, 2 kat sayısı olan bir şeyden de 8 gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi. Böylelikle bunun sonda olması gereken mol sayısı x eksi 7 oldu. X de zaten A, B, C, D, E'deki şıklardaki cevabımız. O yüzden yeni denge sabitimizi yazalım. Yeni denge değil de yeni dengedeki yerlerine tekrar yazalım. Evet. Bunun da 1 bölü 16'ya eşit olması lazım. İsterseniz karekökünü alabiliriz direkt. 8 eşittir 1 bölü 4. Buradan da bu bunun yarısı, bununla bunun yarısı olması lazım. 2 eşittir x eksi 7 geldi. Biz buradan x'i 9 bulduk. Cevabımız Bursa. Burada şeye dikkat edelim. KC'nin değişmediğine, burada 4 mol geldiğinde buradan 8 mol çıkması gerektiğine ve bunun karesi olduğuna dikkat edelim. Soruyu çözelim. T derecede 0,1 molar K2SO4 çözeltisinin çözünürlüğü 9 çarpı 10 üzeri eksi 7 mol bölü litre olan BaSO4 katısının T derecedeki saftaki çözünürlüğü kaç molardır demiş. Şöyle direkt çözünme denklemlerini yazayım ben. 2K artı SO4 eksi 2. Şuraya da artı 2 SO4 eksi 2. 0,1 molar diyor. Buradan 0,1 molar varsa 2 olduğu için 0,2. Burada da 0,1 molar bu maddelerden bulunur. Çözünürlüğü 9 çarpı 10 üzeri eksi 7 diyor. Buradaki çözünürlük buraya ne kadar verdi? Örneğin buraya x, x yazdığımızda biz buna çözünürlük diyoruz. Onunki neymiş? 9 çarpı 10 üzeri eksi 7'ymiş. Katsayılar olduğu için bununki de böyle. KÇÇ ise ürünler bölü girenler olduğu için ve bu katı olduğu için direkt ürünlerin molarların çarpımı. Örneğin bunun KÇÇ'si bunların molarların çarpımı oluyor. Çözünürlüğü bu olduğuna göre bunun çözünürlüğünü bahsediyor burada. Bunun KÇÇ'sini bulabiliriz. Onun için de gördüğünüz gibi burada aslında iki tane SO4 var. Burada ortak iyon sorusu bu. Burada fazla olanı alacağız ve bu kısmı ihmal edeceğiz. Fazla olanın molarını aldık. Diğerini de bu veriyor. Buna da 9 çarpı 10 üzeri eksi 7 diyebiliriz. Buradan KÇÇ'si BaSO4'ün 9 çarpı 10 üzeri eksi 8 geldi. Sıcaklık değişmediği için de KÇÇ aynı kalacak. Bunu saf sudaki normal çözünürlüğünü soruyor. Bunu da şöyle diyelim. Normalde bu bilgiler olmasa biz buna S çözünecek, buna da S çözünecek diyecektik. KÇÇ'sine de BA artı 2 çarpı SO4 eksi 2'den, yani S çarpı S'den S kare diyecektik KÇÇ'sine. Sola geçeyim. S kare KÇÇ değişmediği için 9 çarpı 10 üzeri eksi 8. Buradan S'yi de karekökünü alarak 13 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak buluyoruz ve cevabımız A oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken buradan 0, 1'i almak, katsayılara dikkat ederek sonra buradan ortak olmayanı yazıp KÇÇ'yi bulup KÇÇ değişmeyeceği için de normalde SS yazarak, eğer buranın katsayısı 2 olsaydı buraya 2S yazıp karesini almayı unutmayacaktık. S kareden de 3 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak cevabımızı A bulduk. Evet, son sorumuza geldik. Aşağıda verilen kabda bulunan H2SO4 çözeltisinin üstüne önemli miktarda NaOH eklenerek tepkimeye girmeleri sağlanıyor. Hangileri doğrudur demiş. Bu bir baz. Sülfürik asit olduğu için bunlar tepkimeye girecek. Şöyle tepkime denklemini yazalım.
Bu oluşacak. Katsayılara dikkat edeceğiz. Bunun için de şöyle Na'ları birlikte yaptık. 2H2O, 2H2O. Burası da 2 oldu. Böyle denkleştirdikten sonra ortamın 25 derecedeki pH değeri 7'den büyüktür. X mol sülfürik asit varsa 2x mol NaOH varsa nötrleşir ve pH 7 olur. Ama burada 0,8 mol sülfürik asit 1,2 mol NaOH var. Demek ki 0,6 olduğunda nötrleşecekti. 0,8 olduğu için fazlalık var. O yüzden asidik bir şey olur. Asidik bir karışım olur. pH 7'den büyük olmaz. pH 7'den küçük olur. O yüzden bir yanlış oldu. 1,2 mol H2 oluşur. Şimdi elimizde 1,2 bundan var. 0,8 de bundan var. Örneğin bunu baz alarak yapsaydık 0,8 katsayısı 2 1,6 olması gerekecekti ve 1,6'lık yok. Bunu baz alarak yaptığımızda eksi 0,6 eksi 1,2 mol oluyor. Ve bu tükeniyor. Biz bunu arıyoruz zaten. Çünkü bunu bitirmeye çalıştığımızda bu yetmiyor. Bunu bitirebiliyoruz. Bu yüzden artı 0,2 H2SO4 kalıyor ki pH'imiz 7'den küçük oluyor. Böyle eşleştirmeye devam ettik. 1,2 dediğimiz 2 katsa buradaki 2 su da 1,2 mol oluşacaktır. O yüzden 2 doğrudur. Tepkimenin net iyon denklemi şeklindedir. Asit ve baz tepkimelerinde net iyon denklemi su oluşumudur. Ama çökelek oluşturma tepkimelerinde ise çökenleri birleştirdiğimizde oluşan tepkime net iyondur. Ama önemli olan asit bazda net iyon denklemi suyun oluşmasıdır. Şu tepkime H2 oluşması. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız A şıkkı oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım iyi çalışmalar olur. Bana <laughs> Berat motivasyonu göndermiş. Müthiş bir motivasyon şarkısı. Ben de buradan ne olur bu aralar yabancı rap takip ediyorsanız Kendrick Lamar Goat'tır bizim için. O yüzden Kendrick Lamar'dan bir şarkı size armağan edeyim. Ne olsun? Şey olsun. Money Trees olsun. Herkese iyi çalışmalar diliyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Screamed this city. I've traveled the world. There's no place like this one right here. No place. No place. And I still believe. I still believe in everything that we're doing. Brick by brick, I still believe. It's time that we change the narratives.